Merhaba arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Yine sizlere Özberk çiftinden yepyeni romantik aşk dolu görüntülerle geldim. Özge Yağız ve Gökberk Demirci'nin doğum gününden bu muhteşem görüntüleri sizlerle paylaşmak istedim. Umarım sizler de beğenirsiniz. Eğer siz de Özberk çiftini seviyorsanız ve bu tip videoların devamını istiyorsanız mutlaka kanalıma abone unutmayın ve bana destek için videomu beğenip yorum yaparsanız da çok mutlu olurum. Şimdiden çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. sizleri seviyorum. Hoşçakalın. Kanalımı izlemeye kalın.